Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kenar örneğiyle beraber geldim arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Ben de gayet iyiyim. Şimdi örneğimi şöyle köşeden başlayacağım. Önce bir düğüm yapayım arkadaşlar. Şöyle düğümümü yaptım. Köşeye şöyle battım. Şöyle sabitledim. bir, iki, üç. Şimdi şu tepeye batıyorum. bir, iki, üç. Aynı zamanda tekrar aynı buraya battım. bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle yakın şu şekilde bağladım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Döndüm. Şunun tepesine batıyorum. Bir sık iğne. Sonra buraya geçeceğim. Zincirimin içine battım. Bir kaydırdım. Bir tane araya kaydırdım. Tam tepeye batarak şöyle ipimi şöyle kaydırdım. Bir zincir çektim. Döndüm. Şimdi şurayı dolduracağım arkadaşlar. Başını doladım. Şöyle bir, iki, üç. Hepsini bir topladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir tane zincirimi atladım. Şuradan ikinci zincirime şöyle bağlayıp pimpirik yaptım. Başını doluyorum tekrar. bir, iki, üç. Hepsini bir topladım. bir, iki, üç, dört zincir çekip hemen baştaki değil onun yanındaki zincire batarak şöyle sık iğne yaptım. Pimpirik yaptım arkadaşlar. Başını doladım. Şöyle bir, iki, üç. Hepsini bir topladım. bir, iki, üç, dört zincir çekerek şuradan ikinci zincirime batıp bir pimpirik yaptım. Bir tane zincirim burada kalıyor. Buradan bir zincir çekiyorum. Başını doluyorum. bir, iki, üç. Şimdi hepsini bir topladım. Şu şekilde arkadaşlar bir zincir çektim. Kapattım yani. Zincir derken şu şekilde tam araya, şöyle araya batarak bir trabzan da buraya yaptım ve şöyle batıyorum. Biraz yakın oldu. Şu şekilde çektim. Şu şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi örneğim. Şimdi devam edelim. bir, iki, üç zincir çektim. Pardon, özür dilerim. Şu buradan buradan devam ediyorum. dört tane yan yana üç tane yapacağım. Şu şekilde. bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle arkadaşlar. İki tane şey yaptım orada, yuva. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Döndürdüm. Hemen bunun tepesine batıyorum. Sık iğne yaptım. Zincirimin içine batarak kaydırdım. Bir de boşluğa batayım arkadaşlar. Kaydırarak tam şu tepeye, en sondakinin tepesine batarak şöyle kaydırdım. Bir zincir çektim. Döndüm. Şöyle başını doluyorum. Şimdi şu yuvamın içini dolduracağım arkadaşlar.
Şu bir, iki, üç. Hepsini bir topladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Baştaki şuradaki zincirin birini bırakıyorum. İkinci zincirime batarak bir pimpirik yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yere bir, iki, şöyle üç. Hepsini bir topladım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir zincirimi atlayıp ikinci zincirime battım. Pimpiriğimi yaptım. Bir zincir çektim. Başını doladım. iki, bir, iki, üç, dört zincir. Şimdi tekrar pimpirik yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Başını doluyorum. Bunun içini dolduruyorum. Şu iki, üç. Hepsini bir kapattım. Şöyle kapattım arkadaşlar. Topladım, kapattım. En son bir trabzan da şuraya yapıyorum. Araya. Daha sonra örneğimi şöyle getirerek denk gelen yere batıyorum. Bu, bu şekilde arkadaşlar. Devam ederken de yine yan yana şöyle üç tane, iki, üç tane battım yan yana. bir, iki, üç zincir. üç zincir yine örneğimi kurmak için yerimi hazırladım. Şuraya bir örnek daha kurulacak. Bu şekilde örgümün, kenar örgümüz böyle devam edecek arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Örnek çok hoşuma gitti. Sizinle paylaşmak istedim. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, bir sonraki videoma kadar görüş, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.